Ne yapalım birader? Girerse girer artık. Yıkatacağız varınca. Ya bir su dağıttılar evlere var ya, süper olacak. Oğlum çarpmış evi, daha bir şey gözükmüyor ki evde.
Ya adam çaktı mı dedi ha? Arkadaşım değil mi virajda şey?
Evet orada.
Ya arkadaşım bir yaylaya çıkmayacaktı ya. Yaylaya çıkmayacaktı arkadaşım bir iki.
Nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Ya bunu
Ben evin Taşı bakmaya giderim.
Beni geri atmış ha, üstüne bir tane. Bir tanesi üstüne açmış.
işte ona bakmaya gidelim.
Hepsini açar gider valla.
Onu kontrol etmeye gidiyor.
Onu çakın. Çekiyor lan. Ya Edi'yi bekliyoruz, gideceğiz.
Tamam bir tanesini kaldır versin.
Edi yarın yayla gideceksin sen.
Yarın olsun bakalım.
Sen az geleceksin gibi bizim.
Ne diyecektim ya?
Hadi gel benim eve bak bir.
Yok. Edi gelecek, gideceğiz.
Hadi bakalım ne?
İyi hadi bakalım.
Canım benim. Allah Enes Limited şirketi kurmuşsun ya.
Gel gel. Gel gel.
Abi bayram mübarek olsun.
Alo gel atla bizimle gidelim.
Yok abi ya, acele işimiz var aşağıya.
Babam diyor keşke okumamış diyor.
İyi ki okumamış.
İyi ki okumamış. Yarın şeye gidiyorum.
Hadi motor geliyor mesela geldi.
Şey yiyeceğiz. Şey yiyeceğiz.
Ateşi ver, dur dur lan.
Çok güzel ateş ediyor.
Dur. Klima mı çalışıyor ya? Ateşi ver.
Pro içtim pro.
Pro içmedim daha. İyi hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz bakalım.
Hadi görüşürüz. İyi kiraz olur lan burada.
Ha.
Yapabilsek.
Bak ya zaten şeyin çarşısı.
Ha, baksana. Suluyor değil mi burayı bu?
He?
Suluyor. Suluyor mu?
Ya fidanlar yapıyorlar işte.
Artık su bir şey olmaz yani. Gerek yok, kendini kurtarmış.
İsa da orada.
Hepsi orada ya, evde de burada.
Hayır daha yolda.
Ha, geliyorlar mı?
Öbür yoldaymış.
Cırcır mı? Süleyman'cığım nasılsın? Allah kabul etsin. Mekanı cennet olsun. Ne yapıyorsun lan?
Tamam bayram kutlu olsun.
Çay içiyorum. İyi hadi bakalım.
Güzel gidelim.
Manav'a da geliyormuşum duymuşum ha. İyi buluşuruz.
Murat gel suyu batırıyorsun Murat.
Buluşuruz o zaman. Bayağı millet güzeldir. Yayla güzelmiş ya. Aslında yaylaya yapmak lazım yazın kahveyi. He?
Ya köyün yeri ayrı, buranın yeri ayrı.
Ama yapsa burada da iş olur birader. Hep burada.
Burada iş olur da burada belediye yapmadık yeri.
İşte yapsa iyi olur. Yer var diyorlardı.
Yeri yapmadık. Kaldı. Öyle kaldı orada.
Aa, yapsa iyi olurdu yani diyorum işte.
Belediye 200 sonra birini satar oraya.
Yakup ne zaman gelmiş buraya?
He?
Yakup ne zaman gelmiş?
Ya bilmiyorum.
Dün buradaydı ya.
Ya burada bile göçüyor millet lan he?
Kar yediniz mi?
He?
Kar yediniz siz yediniz mi?
Yo.
He, bu benim olan getirmedi mi eve? Nasıl getirmedi?
Haberim yok.
Görme kar oğlum birader ya.
Bilmiyorum ki. Adam var. Bizim oraya varıyor mu araba? He? Şuna mı koyacağız?
Senin araba varmaz oraya. Belene koyacağım.
Millet göçüyor herhalde yavaş yavaş.
Bunlar da kimse kalmıyor ne ya? Şuraya belene böyle koy.
Yok.
Böyle böyle Adem'le ölüyor işte.
Yok canım.